Yalova MÜSİAD'da görev değişimi oldu. Eski ve yeni başkanlar manşete konuştu.
Yalova MÜSİAD Derneği'nin ikinci olağan genel kurulu için MÜSİAD il başkanımızın yanındayız. Adem Saruhan arkadaşımızın yanındayız. Evet, başkanımız bugün yapılacak kongreden sonra görevi yeni bir arkadaşımız Abdülkadir Bey'e bırakacaklar. Sayın Başkan, öncelikle şu soruyu da başlayayım. Ne kadar bir süre görev yaptınız?
2018 yılında göreve geldim ben. 4 yıl temsilcilik başkanlığı yaptım. Akabinde şube olduk. Şube olduktan sonra da 2 yıl görevimi tamamlamış oldum. 6 yıl toplamda başkanlık yaptım. Şimdi Abdülkadir Özkan kardeşime devredeceğim. Bizim MÜSİAD'ımızın genel kuralıdır. Genel başkanımız dahi 4 yılda muhakkak seçime gider ve seçimde başka arkadaşlarını yeni yüzlere, yeni heyecan diye adlandırdığımız bir şekilde başkan değişikliği olmuş oluyor. Evet.
Kaç üyemiz var Sayın Başkan?
Şu anda 42 tane üyemiz var. Evet. Yeni 4 tane de üyemiz olacak. Onlar da plaket takacak başkanımız. Genel başkanımız geliyor bu arada.
Görev yaptığınız süreçte yaptığınız hizmetler, o da şeyi, derneği nereden nereye getirdiniz? Kısaca böyle bir özetleyebilir misiniz? Ne tür faaliyet?
Tabii. Yeni derneğimiz ilk kurulduğunda Abdullah Başkanımız kurdu. Onunla beraber bir 2014'te ben derneğe üye oldum. Olduktan sonra 2018 yılında dediğim gibi 4 sene sonra Abdullah Başkan'ın temsilcilik başkanı bırakmasından sonra akabinde ben başkan oldum. O zaman aşağı yukarı 20'ye yakın üyemiz vardı. Tabii bazı arkadaşlarımız çıkanlar da oldu, yeniden girenler oldu. Sayımız bir ara 49-50'yi buldu. Ondan sonra bu tabii pandemiyle alakalı bazı süreçlerde şeyler oldu yani.
Sıkıntılar oldu, çıkanlar falan oldu.
Çıkanlar oldu. Derneğimizin çok faaliyetleri var esasında. Genel merkeze bağlı faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Genel merkezimizin yaptığı B2B görüşmeler, mesela en son şu andaki olayı anlatayım mesela en sıcak olduğu için. Şu anda Suriye'de biliyorsunuz yeni bir gelişme var. Orada tamamen bizim oraya ticari olarak nüfuz etmemiz söz konusu.
Evet.
Şimdi bu ayın 4-5 gün sonra Gaziantep'te büyük bir çalıştay yapılacak. Aşağı yukarı bine yakın Suriye'den iş adamı gelecek. Bizim Gaziantep'te Türkiye'deki iş adamlarıyla buluşup oraya ticaret akışını hızlandırmak amaçlı görüşmeler yapılacak. Ya yeni başkanımız daha ilk kuruculuğundan beri olan arkadaşımız Abdülkadir Özkan.
Sevgili.
Kendi işinde başarılı.
Yalova'da sevilen, sayılan bir arkadaş.
Tabii sevilen, sayılan. Zaten bizde esasında şöyle, bizde görev isteme değil. Yani başkanlığı ben istiyorum diye çıkılmaz. Bizde daha çok hepimizin kararıyla, nasıl ben mesela 2018'de başkan seçildiysem arkadaşların tüm oyuyla, yani aday olmadan seçildim.
Evet.
Aynı şekilde Abdülkadir Başkanımız da öyle. Yani en çok iştirak eden, bütün toplantılara katılan. Çünkü bizim MÜSİAD çok hareketli bir dernek. Yani Türkiye'de her ay iki ayda bir genel başkanlarımızın toplandığı GİK'lerimiz oluyor yani genişletilmiş başkanlar toplantısı. Ondan sonra DEİK'lerimiz oluyor. İşte fuarlarımız oluyor.
Fuarlar oluyor.
Sürekli istişare halindeyiz ve gezinti şey halindeyiz. Yani katılım, toplantıda katılım halindeyiz. Çevre illerle mesela, çevre mesela Gebze'ydi, Bursa'ydı. Bursa'ya en son iletişim içerisindeyiz.
Hep iletişim içerisinde oluyorsunuz.
Oradaki, buradaki ticaret arkadaşlarımızı, üyelerimizi oradaki üye arkadaşlarımızla tanıştırıyoruz. İş birliktelikleri oluşturmaya çalışıyoruz. Belki hangi alanda eksikler varsa onlarla iş ortaklığı yaptırıyoruz. Yani burada çok güzel bir network var. Öyle bakmak lazım.
Ticaret odasıyla ilişkileriniz nasıl geçti başkanlık sürecinde?
Ticaret yani tabii yani ticaret odasıyla zaten Cemil Bey'le çok iyi bir diyalogumuz var.
Ortak projeleriniz falan oldu mu? Dostunuz da var.
Maşallah evet. Zaten Yalova'nın en yarı kurumsal diyebiliriz. Biz tamamen STK'yız. Tabii onlarla sürekli işbirliğinde olduk.
Yalova özellikle hep böyle şeyle anılıyor. Şu an bir turizm kenti, işte tarım kenti ve eğitim kenti, sanayi kenti noktasında bu sektörlerle yürüyen bir kent. Sizin özellikle böyle kentin vizyonuyla ilgili bir şeyiniz var mı? Öneriniz var mı? Yani Yalova ne yönde hareket etmeli?
Yalova üç büyük şehrin tam ortasında. Baktığın zaman Osmanlı Köprüsü'nden başlayan İzmir'e kadar giden bir otoyolumuz var. Burası çok işlek bir yer. En yakın, hemen yakınımızda işte TOGG gibi bir fabrika kurulmuş. Burası her açıdan çok önemli. Lojistik olarak da çok önemli. Yani esasında kentin hem turizm hem sanayi bakımından zenginleşmesi çok güzel Yalova açısından. Yalova'yı da bu gelecekte çok genişletecek. Bizim de gelecekte inşallah Yalova'da ticaretle uğraşan kişilere böyle yani o OSB'ler planlarımız da var. Yalova MÜSİAD olarak o şekilde ilerlemek istiyoruz. O tür projelerimiz var.
Son olarak görev yaptığınız süre içerisinde işte 20'den 40 küsüre üye çıkarttınız. Bu üyelere son iletmek istediğiniz bir mesaj var mı? Yalova kamuoyuna iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Yalova'mızda MÜSİAD'ı ne kadar büyüttüysek hep beraber bütün üyelerimizle büyüttük. Hepsinin varlığı bize bir güç kattı. Tabii ayrılan üyelerimiz de oldu dediğim gibi. Yeni gelen üyelerimiz de oldu. Ama her gelen bir birey bize güç kattı, öyle söyleyeyim. Bizde bir de öyle bir aile birliktelik bir duygusu oluştu ki kaynaşma. Yani her gelen insan sanki aynı, yani aynamız gibi öyle düşün. Ticari yapışları aynı, dünyevi, ahirevi görüşleri aynı. İnsanları beraber olmak. Bizim mesela 5000 kişilik çalıştıran üyemiz de var. 10 kişilik çalıştıran üyemiz de var, işçi çalıştıran. Dolayısıyla büyük bir kaynaşma oluyor ve kültürleşme oluyor. Ticaret yapma kültürü. Bunlar çünkü sürekli biz burada faaliyetlerimizde, sosyal faaliyetlerimizde hem bütün üyelerimizi bir araya getiriyoruz. Dışarıdan tecrübeli insanlara gelip bilgi aktarımı yaptırıyoruz. Üniversiteden hocalarımızı getiriyoruz. Yani burada çok güzel bir öyle bir iş büyütme açısından büyük bir network oluyor.
Süreç yaşadınız.
Evet. Allah.
Bugün MÜSİAD'ın Yalova Şubesi'nin ikinci Olağan Genel Kurulu Yapıldı ve siz yönetimin oy birliğiyle başkan seçildiniz. Hayırlı olsun. Neler söyleyeceksiniz? Duygularınız neler?
Ya duygularım şöyle, öncelikle Yalova'mıza hayırlı olmasını, bereket getirmesini diliyorum. Ya bu minvalde üyelerimizle birlikte Yalova'nın ekonomisine katma değer sağlayacağımızı düşünüyorum. Adem Başkanımızdan almış olduğumuz görevi layıkıyla daha üst seviyeye taşımak istiyoruz. Bu kapsamda kendi çalışmalarımız olacak. Adem Başkanımızdan, daha önceki kurucu başkanımızdan Abdullah Bey'den de yine aynı şekilde destek alacağız. Yeni yönetimde yeni bir anlayışla çıtayı üste taşıyacağız.
Üye sayısını Adem Başkan 20'lerden 40'ların üzerine çıkarttı. Sizin bir hedefiniz var mı Sayın Başkan?
Aynen, aynen. Ya bizim de hedefimiz var. Tabii biz de inşallah bizim üye sayısından ziyade bizle aynı dünya görüşünü paylaşan insanlarla yol yürümek istiyoruz. Yani burada bir ikilik çıkartmayacak, ondan sonra ekonomiye katkı sağlayacak insanlarla inşallah yürümeyi düşünüyoruz. Ben adet ve sayı vermeyeyim ama inşallah biz de Adem Başkanımızın bayrağını daha üst seviyelere taşıyacağız.
Sanıyorum. Peki yani Abdülkadir Başkan'ın böyle bir başkan 4 yıllık sanıyorum bir 2-4 yıllık.
Yani 2+2, 4 yıllık nasip kısmı.
O süreçte böyle bir hedef var mı? Böyle bir yapmak istediğin işte.
Ya üyeler arasındaki network'ü geliştirmeyi düşünüyorum ben kendi adıma. Yani herkes birbirinin network'ünü kullanıp ticaretini geliştirmek. Yalova'da malum biliyorsunuz imkanlar kısıtlı. Çevre ildeki MÜSİAD'ımızın yapmış olduğu organizasyonlara katılıp fuarlara katılmak. Ondan sonra onlarla ilgili işte MÜSİAD'ın bünyesinde bir ticaret ofisimiz var. O ticaret ofisimizle birlikte inşallah biz de kendi üyelerimizin ticaretini daha verimli hale getirmek istiyoruz. Yine aynı şekilde sanayi, üniversite işbirliği kapsamında üniversitemizden destek alacağız. Eğitim seminerleri inşallah düzenleyeceğiz. Kendi üyelerimizin gelişmesi adına. Artı ticaret odamızdan da yine aynı şekilde istişareler yapacağız. O şekilde inşallah üyemize katma değer sağlamayı düşünüyoruz yani.
Peki Sayın Başkan, yarın Genel Başkanı ağırlayacaksınız inşallah. Genel Başkan Mahmut Bey her yere de gitmiyormuş.
İnşallah. Hı. Gitmiyor, aynen, aynen.
Yalova'yı çok seviyormuş. Öyle öğrendik az önce.
Evet. Hı hı.
Sizin Genel Başkanınıza bir mesajınız, Yalova'daki yarınki misafirlerle beraber bir yemek organizasyonunuz var. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Ya genel başkanımızı Yalova'ya davet ettik. O da bizi kırmadı. Onun gelmesinden biz onur duyarız. İnşallah onun da bizle yine aynı şekilde bize katma değer sağlayacağını düşünüyorum. Bize vereceği inşallah
Tecrübelerinden, bilgilerinden.
Ticari anlamda teşvikler, nasihatler, öğütler. Çünkü onlar bu işin doğayeni o şekilde. İnşallah o kapsamda da yani Yalova'mıza hayırlı bereketler getirmesini diliyorum.
Peki biz de sizi kutluyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür.
Başarılar diliyoruz. Manşet Gazetesi. Aydın.
Evet, buyurun.
Adım Abdülkadir Özkan. Trabzonluyum. 1972'de Yalova'da ikamet etmeye başladık 72'den beri. İlk ve orta liseyi İmam Hatip'te bitirdim. Yalova Saffet Çam İlkokulu'nda okudum. Esnaf Odası'nda 20 yıl oda yöneticiliği yaptım. Çeşitli siyasi partilerde görev aldım. Sektör olarak Kardelen Kozmetik olarak bir firmam var. Üretim yapıyorum. Zincir mağazalara ürün tedariği sağlıyorum. Burada ticaret yapıyoruz. Burada kazanıyoruz. Vergimizi buraya veriyoruz. Bu şekilde üretmiş olduğumuz ürünleri zincir mağazalara ürün tedariği olarak sağlıyoruz. Yerel toptancılarla çalışıyoruz. Sektörün içerisinden geliyoruz. Sıkıntıları biliyoruz. Ticaretin gelişmesi anlamında da elimizden geleni yapacağımı ümit ediyorum.